Hop Hop Baykuş.
Yağmur yağmış kaydırak hep ıslanmış. Kumların arasında kovada su kalmış. Islak ıslak beklememiz lazım. Kumlar kurusun diye, kumlar kurusun diye, kumlar kurusun diye. Şimdi oynayalım. Yağmur yağar ve güneş açar. Islanan eşyalar kuruyorlar. Kuru ya da ıslak, bunu hatırla. Hadi tekrarla ve bizimle oyna. Bahçemizde var bir tahterevalli, ama yağmur yağmış ıslatmış her yeri. Islak ıslak beklememiz lazım. Kuru tahterevalli, kuru tahterevalli, kuru tahterevalli. Şimdi oynayalım. Yağmur yağar ve güneş açar. Islanan eşyalar kuruyorlar. Kuru ya da ıslak, bunu hatırla. Hadi tekrarla ve bizimle oyna.
Hop Hop Baykuş. Kuşlar Hop Hop'un evine traktörle vardılar. Merhaba Baykuş Hop Hop. Merhaba Tık Tık Ağaç Kakan. Boyanmış kutuları getirdin mi? Hadi içlerinde ne olduğuna bakalım.
Kırmızı bir kutu duruyor yerde. Açalım mı onu, ne var içinde? Kırmızı bir kutu, hadi sen aç. Oyuncakla dolu, 1, 2, 3. Kırmızı bir kutu boş kaldı şimdi. Nerede dolu kutu, onun vakti.
Mavi güzel kutu duruyor yerde. Açalım mı onu, ne var içinde? Mavi güzel kutu, hadi sen aç. Oyuncakla dolu, 1, 2, 3. Mavi güzel kutu boş kaldı şimdi. Nerede dolu kutu, onun vakti. Sarı güzel kutu duruyor yerde. Açalım mı onu, ne var içinde? Sarı güzel kutu, hadi sen aç. Oyuncakla dolu, 1, 2, 3. Sarı güzel kutu boş kaldı şimdi. Nerede dolu kutu, onun vakti. Yeşil güzel kutu duruyor yerde. Açalım mı onu, ne var içinde? <laughs> Kutunun içinde bir kelebek vardı. Ama şimdi kutu boş. Yorulduk oyundan, içelim şundan. Bu bardak boş, doldur oradan. Kuşlar bardağa ne koyuyor? Bu süt. <laughs>
Fincan boş. Fincan dolu. Kutu boş. Kutu dolu. Araba boş. E şimdi? Evet, doğru, dolu. Şimdi tüm oyuncakları eve geri götürme vakti.
Hop hop baykuş. Ah, merhaba Tık Tık. Sen Hop Hop'a misafirliğe mi gidiyorsun? Hop hop. Hop hop. Nerede saklanıyorsun?
Merhaba.
Tık Tık'a çay ısmarlar mısın? Soğuk ve sıcak.
Bu ne demek? Bu da ne?
Buhar. Bardaktan çıkar. Çok sıcak, çok sıcak. Dikkatli ol. Unutma, işte bu
Kolay bir yol. Soğuk buzu döküyor, buhar kayboluyor. Soğuk ve sıcak.
Bu ne demek? Bu da ne?
Süt o.
Süt dolapta duruyor.
Dolaptaki her şey soğuk olur. Hemen içme. Kısa bir süre dur. Sütü ısıtırız hemen. Ki rahatça içsen.
Başka neyin soğuk olduğunu biliyor musun? Evet. Dondurma da soğuk olur. Bu çorba çok sıcak.
Bu da ne demek?
Bak tabakta buhar. Tabaktan çıkar. <laughs>
Çok sıcak, çok sıcak. Acele etme. Üfle ve soğumasını bekle.
Şimdi çorba sıcak mı? Hayır, içebilirsiniz. Afiyet olsun kuşlar.
Aferin kuşlar, hepsini yediniz. Peki bulaşıkları kaldıracak mısınız? Süper! Hop hop baykuş.
İşte tık tık ağaç kakan. Şimdi öğle yemeği yiyecek. Ve baykuş hop hop geliyor. Merhaba kuşlar. Oo, ve bir sinek. Şşş, uç. Uç sinek git buradan, uç sinek git buradan. Bak şaka değil bu, oynamak istemiyorum. Ve ben hep eğlenirim ben. Mutluyken, zıplarken ve dans ediyorken.
Uç sinek git buradan, uç sinek git buradan. Bak şaka değil bu, oynamak istemiyorum. Ve ben, ve ben hep eğlenirim ben. Mutluyken, zıplarken ve dans ediyorken. Uç sinek git buradan, uç sinek git buradan. Bak şaka değil bu, oynamak istemiyorum. Ve ben, ve ben hep eğlenirim ben. Mutluyken, zıplarken ve dans ediyorken. Uç sinek git buradan, uç sinek git buradan. Bak şaka değil bu, oynamak istemiyorum. Ve ben, ve ben hep eğlenirim ben. Mutluyken, zıplarken ve dans ediyorken. Ve ben, ve ben hep eğlenirim ben. Mutluyken, zıplarken ve dans ediyorken.
Hop hop baykuş. Sessiz ol, hop hop uyuyor. Tık tık da yatmak istiyor. Ama zemin çok sert. Yatmak için hiç rahat değil. Battaniye ve yumuşak bir yastık gerekli.
Yastıklar hep yumuşak, uyur oyuncaklar. Yat hop hop be yat tık tık, yastıkta kulaklar. Kaydıraklar serttir, orada uyuyamazlar. Kaydıraktan kayılır, güzelce oynarlar. Çok güzeldir yumuşak yastıkta uyumak. Dışarıda oyna çünkü serttir kaydırak.
Çimenler hep yumuşak, oynuyoruz topla. Hop hop hızlı koşuyor, yetişiyor topa. Taşlarla hiç oynanmaz, çünkü serttir onlar. En iyisi kaldırmak taşları oyundan. Çok güzeldir yumuşak çimende oynamak. Taşlar çok sert, en iyisi uzağa koymak.
Anladınız mı kuşlar?
Zemin çok sert ama yastık çok yumuşak.